Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizlere İ sesiyle ilgili okuma yazmaya hazırlık çalışması yapacağız. Ama ilk önce masamdaki nesnelere bir bakalım. Hangileri İ sesiyle başlıyor? İplik İ sesiyle başlıyor. Pimpon topu P ile başlıyor. Makas M sesiyle başlıyor. İnci İ sesiyle başlıyor. Şimdi A4 kağıdındaki resimlere bakalım. İlk resimde bir çorap var. Çorap. İ sesiyle başlamıyor. O zaman yuvarlak içine almayacağım. Yanında otobüs var. Otobüs de İ sesiyle başlamıyor. Onu da almayacağım. Alt sıraya geçelim. Orada bir mantar var. Mantar. M sesiyle başladığı için onu da almıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Çengelli iğne. Ç sesiyle başladığı için bunu da daire içine almıyorum. Alt sıraya geçelim. Burada da bir hayvan. İnek. İ sesiyle başlıyor. Evet, yuvarlak içine alıyorum. Evet, yanında da bir rakamımız var. Hangi rakamdı bu? 2. Evet, o da 2 İ sesiyle başlıyor. Onu da yuvarlak içine alalım. Evet, çalışma sayfamız bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.